Merhaba sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Sevgili teraziler, bu sıralar karar vermeniz gereken bazı konular var. Belki teklifler aldınız. Şöyle düşünün, bir helikopter pisti var. O helikopter size bağlı. Ya siz e, izin vereceksiniz kalkacak ya da beklemede, yüreğiniz pır pır. Mantıklı düşünün, mantıklı kararlar verin. Haydi bakalım, bismillah. Evet, biraz kafanız karışık. Biraz duygusal iniş çıkışlarınız var. Ve bazı bağları kesip koparmak istiyorsunuz. Dostluk, arkadaşlık, ilişki. Hayatınıza yeni bir yön vermek istiyorsunuz ama sakın bunu bugünlerde yapmayın. Çünkü bugünlerde ne düşünürseniz e, mantıklı olmayabilir. Biraz duygusal e, hareket edebilirsiniz. Bekleyin derim. Büyük bir karmaşa var. Sizinle alakası yok ama tesadüf, hani onun içinde olabilirsiniz. Çok güzel iki tane kuş. O kadar güzel iki tane kuş ki havadan artık böyle size doğru süzülerek geliyor. İki güzel haberiniz var. Bir uçak yolu gündeme gelebilir. Yurt içi yurt dışı bağlantılarınız vardır. İthalat, ihracat işiyle mi uğraşıyorsunuz? Bir sipariş üzerine mi çalışıyorsunuz bilmiyorum ama işlerinizle ilgili yoğun bir sürece girebilirsiniz sevgili terazi burçları. Güzellik merkezi, kuaför salonu, bir e, e, fizyoterapi merkezi, bu tür şeylerle bağlantınız, işiniz varsa da işinizle ilgili yavaş yavaş böyle durağan işlerinizde bir artma olacak gibi gözüküyor. İki kadın karşılıklı konuşuyorlar ve bunlar birbirlerine e, ikisinin de merak ettiği birinde bir haber, birinde bir haber, bir haber verecekler, şaşıracaklar. Çocuklarınızla e, ilgilenebilirsiniz, tatile gidebilirsiniz. Bir de deniz kazası, eğer deniz kenarındaysanız, tatildeyseniz aman Allah korusun, evlatlarınıza dikkat edin, kendinize dikkat edin. Bugünlerde mümkünse çok fazla yüzüyorsanız açılmamaya dikkat edin. Bir deniz kazası e, gündeme gelebilir. Allah muhafaza dedim diye de olmasın tabii ki. E, böyle bir kramp girebilir, bir kalabilirsiniz. Bindiğiniz tekneye bir şey olabilir. Onun için lütfen biraz dikkat edin sevgili teraziler. E, ayın yirmi biri gibi Üç kişi bir araya gelip ciddi bir plan, proje üzerine çalışmanız olası. Biraz zamanınız var. Parasal konularda da harcamalarınıza dikkat ederseniz birazcık iyi olacak. Çünkü bir sıkıntılı süreç olabilir. Şöyle bakalım. Evet, ruhunuz yine sıkıntı ve karanlıkta. Kalbiniz kocaman. Bir aşk acısı mı çekiyorsunuz ya da aşık mı oluyorum bilmiyorum. Çelişkilerdeyim. Kafamı karıştırıyor. <clears throat> Hayatıma biri girdi. Emin olamıyorum mu diyorsunuz? Bekleyin, tanımaya çalışın. Ee, İnşallah hayırlı insan olur. Zafer işareti yapan bir kişi var burada. Koştur koştur elinde bir evrak, bir mektupla birilerine bir şeyler göndermeye, götürmeye çalışan biri var. Zürafa sevinç haberidir. Uzun zamandır beklediğiniz, beklediğiniz mutlu haberi alacaksınız diyebilirim. Biraz diz kapağınıza dikkat edin. Bacaklarınıza çarpma, burkma Allah korusun olabilir. Bir de yılanı tutmuş bir taneniz. Size zarar vermeye çalışan bir yılanı yine yakın çevrenizden bir insan size sezdirmeden tutmuş ve sizden uzaklaştırmış. Evet, baş ağrıları olabilir bu dönem. Bir de kalple ilgili bir problem yaşayabilir bir erkek. Yakınınız olabilir, sizlerden biri olabilirsiniz. Allah korusun, küçük bir tedavi gündeme gelecektir. Bu sıralar sağlıkla ilgili pamuğu görüyor musunuz sesini? Beni delirtmek için bunları yapıyor. Çünkü ben sizinle ilgileniyorum <laughs> diye. Evet sevgili teraziler, on beş bin sekiz yüz yetmiş T L bu e, T L olarak söylüyorum. Yurt dışında yaşıyorsanız kendinize göre şey yaparsınız. Elinize bir para geçecek ve bu para geldiği gibi de iki parça halinde gidecek. Çok güzel bir tavus kuşum var. Az bir zamanı var e, kanatlarını açmaya. Evet, bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Deliriyor, deliriyor. Onunla ilgilenmedim, oynamadım diye böyle yapıyor. Arkamdaki panjurlarda görüyorsunuz. Evet. Büyüden uzak durun. Size yapılmış bir büyü de olabilir. Sıkıntı, vesvese, karamsarlık vardır. Yüreğindeki e, bu nedensiz karmaşaya dikkat edin. Büyü nazar etkiniz vardır ya da siz hırslanıp da birine bağlamak için ben de şunu yapacağım, uzak durun. Aman ha, uzak durun çünkü bunun zararını çok fena görecek gibisiniz. Ayetel Kürsi okuyun. Kendinizde bunu hissediyorsanız <coughs> Felak, Nas okuyun. Allah korusun. Evet, dostu ve düşmanı göreceğiniz, artık net bir şekilde size kim iyi kim kötü önünüze gelecek dönemlere girdiniz sevgili terazi burçları. Artık bulunduğu mağaranın kapısından çıkıyorsun, aydınlık seni bekliyor. Adımını at ve huzurla planını yap diyeceğim. E, vesvese ve kuruntu olanlar da var. E, böyle bir panik atak, anksiyete yaşayanlar da var. Bu neden geçmişinde yaşadığı bazı sıkıntılı durumları tekrar yaşamak korkusuyla. Onun için olumlu düşünün, olumlu davranın. Her şey yolunda gider diyorum. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Evet, Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı koruyalım. Onlara su ve mama vermekten kaçınmayalım. İmkanınız varsa da hayvan sahibi olun. Güzellikler sizi bulsun. Mutluluk, huzur, sağlık sizi bulsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.